Bir örümcek ağı insanı cehennemden kurtarır mı? Bir adam ölünce amellerini tarttılar ve cehenneme doğru sürüklediler. Kapıda bir melek karşıladı. Melek adama şöyle seslendi: "Hayattayken bir defa bile birisine iyilik yaptıysan buraya girmeyeceksin." Günahkar adam düşündükten sonra bir keresinde ormanda gördüğü örümceği hatırladı. Ormanda yürürken önüne bir örümcek ağı çıkmıştı. Adam ağı bozmamak ve örümceği ezmemek için o gün yolunu değiştirmişti. Heyecan içinde o günü meleğe anlattı. Melek adama baktı ve o sırada gökten bir örümcek ağı indi. Adama bu ağa tutunarak cennete girebileceğini söylediler. Adam neşe içinde ağa tırmanırken cehennemden bazıları da bu ağa tutunarak cennete gitmeye çalıştılar. Ama adam ağın o kadar çok insanı taşımayacağından korkarak onları itmeye başladı. Tam o sırada ağ gerçekten koptu ve diğerleriyle birlikte adam da cehenneme düştü. Melek adama, "Yazık, bencilliğin hayatında işlediğin tek iyiyi de kötülüğe döndürdü. O insanlara şefkat gösterebilseydin, ağın herkesi taşıyabileceğini de görecektin. Onlar da seninle birlikte cennete gireceklerdi. Fakat sen onların cennete girmesini istemedin. Yalnızca ben girerim dedin, sen de onlarla birlikte cehenneme düştün" dedi. Bencillik etmeyip bu emeği taçlandır, yoruma kalp at ve abone ol.